Yaktılar Asiye'min başını. Bu çocuk anasından da betermiş. Ya ne kötücül insanlarmış bunlar ya.
Ne vicdan var, ne ahlak var bu Allah'ın cezalarında. Ne biçim insan bunlar ya?
Abi, ablamın yanına gidelim mi?
Biraz sabret abicim. Zaten hep birlikte evimize gideceğiz, tamam mı?
Akif amcalar geliyor.
Merhabalar. Akif'in avukatı Pelin Hanım bize yardımcı olmaya geldi sağ olsun.
Hoş geldiniz avukat hanım. Şimdi bizim kızımızın gerçekten bir suçu yok. Yani sınıf arkadaşı iftira atmış kızı.
Evet biliyorum, Akif Bey anlattı. Fakat karşı taraf bile isteye olduğu yönünde ifade vermiş. Asiye'nin tutuklanması maalesef kuvvetle muhtemel. Adam öldürmeye teşebbüsten dava açılmış.
O ne demek oluyor yani?
Yani suçlu bulunursa cezası dokuz ila on beş yıl arası.
Oo, ne dokuzu ya? Ne anlatıyorsunuz siz?
Ama belki içeride Sarp'la konuşursak ifadesini değiştirebilir. Olmaz mı yani?
Suzan teyze o imkansız çünkü okulda çocuk bayağı bize şov falan yapıyor yani.
Yani bu çocuk düştü ama bir halt olmadı bu manyağa.
Ya bir sus Allah'ın aşkına ya. Ne biçim konuşuyorsun sen? Görmüyor musun şurada halimizi?
Orhan Bey, Orhan Bey bakın şu an buradaki herkes Sarp'a ziyadesiyle kızgın, haklı olarak. O yüzden birazcık sakin ha, hadi gözünü seveyim.
Ya peki bir şey soracağım. Yani ben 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 oradaydım. Ben gördüm her şeyi. Ben şahitlik etsem olmuyor mu?
Şu an için gerek yok. Zaten hakimin önünde senin karakolda verdiğin ifade vardır. Bu mahkeme Asiye'nin tutuklu mu yoksa serbest mi yargılanacağına karar verecek.
Ben girebiliyor muyum peki kardeşim?
Olur tabii.
Abi, ben de geleyim mi? Ben de ablamı görmek istiyorum.
Şimdi hepimiz girmeyelim abicim. Ben zaten ablanı alıp geleceğim, tamam mı? Korkmak yok.
Bu Şevval içeride mi ya?
İçeride. Pis pis bize bakıyordu zaten.
Ben bir gideyim şununla konuşayım bakalım neler yapabileceğiz.
Yazık. Bunlar da bir süre ayrı kalacaklar.
Ömer Bey, ben dosyalara bakıp geliyorum.
Vay, vay, vay. Bakıyorum da şer cephesi toplanmış. Sarp, çocuğum sen niye böyle yapıyorsun ya? Sen yalan söylerken yüzün hiç kızarmıyor mu lan?
Sen ne arıyorsun burada? Yine kahramanlık yapmaya mı geldin?
Şevval hiç yakışmıyor. Hiç yakışmıyor bak ben sana söyleyeyim. Bu çocuğa verememişsin sen terbiye. Hem yalancı hem büyüklerine saygısı yok. Bir beş dakika konuşabilir miyiz?
Konuşamayız Akif. Hiç seni dinleyemem şu anda, mahkeme başlayacak.
Dinlersin, dinlersin. Dinlemen menfaatin icabıdır. Dinlersin. Hadi iki dakika en azından hadi canım. Hadi buyur.
Geliyorum ben hemen. Ne var Akif, ne oldu? Söyle, dinliyorum hadi.
Şevval sen bugün kahvaltıda yürek filan mı yedin ya? Böyle cesur cesur bir tavırlar, bir konuşmalar filan. Ha? İki gün böyle samimi olduk diye sen beni sallamamaya mı başladın? Adam yerine koymamaya mı başladın? Hayırdır Şevval Hanım?
Yo, ne alakası var? Yok öyle bir şey.
Ne bileyim de. Ya Şevval sen bu garibanlardan ne istiyorsun ya?
Akif sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Benim oğlum ölüyordu oğlum. Öldürüyordu bu kız benim oğlumu. Girecek içeri, çekecek cezasını ya.
Allah Allah sen ne kadar hapis meraklısı bir insan çıktın ya. Nedir sendeki bu cezaevi hobisi anlayabilmiş değilim ki. Hayır madem o kadar seviyorsun. İstersen Asiye ile beraber seni de yollayayım ben oraya. Ha? Ne dersin?
Ha sen Sado'yu diyorsun yine.
Aynen öyle. Tabii ki Sado'yu diyorum. <laughs> Başka kimi diyeceğim sanki? Sen bu aralar görüştün mü Sado'yla?
Yo. Girdi içeri işte, Allah'ın cezası, kurtuldum bu.
<laughs> O kadar kolay değil o işler bak. Sado burada. Bir telefonuma bakar. Sado'yu bir ararım. Ondan sonra bir dökülür içeride. Ahmet'ten girer yemin ediyorum. Senin para vermenden çıkar. Ondan sonra bir bakmışsın. Aa Şevval nerede? Şevval de cezaevinde ya. Ararım bak. Vallahi ararım.
İyi. Ne duruyorsun? Arasana hadi. Ara.
Blöf yaptığımı sanıyorsun değil mi? Bak ararım diyorum bak. Hadi bakalım. Öyle olsun. Aha da arıyorum.
Ha dur dur dur. Bak şunu bir izleteyim sana ben. O gariban çocukların babası değil mi bu? Veli Eren. Hii, ay nasıl da düşüyor inşaattan adamcağız. Yazık ya.
Sen bu videoyu nereden buldun kadın?
Nereden buldumsa buldum. Allah'ın sevgili kuluymuşum demek ki önüme düştü bu video. Beni artık Sado'yla falan tehdit edemeyeceksin Akif. O kızın da hapse girmesine engel olamayacaksın. Girecek içeri. Sen de git kulübünde çalış ya. Kulübünün başında dur, işine gücüne bak. Uğraşma benimle. Ha yok ben uğraşmaya devam ediyorum diyorsan hazır adliyedeyiz. Giderim savcıya veririm bu videoyu. Ondan sonra sen uğraşırsın. Ha? Anlaştık mı Akif?
Nereden buldun lan bu videoyu?
Ne diyorlar?
Yok oğlum, vazgeçmiyorlar.
Mahkeme başlıyor. Hadi.
Çok güzel bir gün, değil mi Akif'ciğim?
Lan! Lan! Allah belanı versin Şevval! Allah belanı versin! Hiç kimse Akif Atakul'a şantaj yapamaz. Sen göreceksin. Sen göreceksin. Allah belanı versin!
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.